Dünyanın en güneyinde bulunan kıta olan Antarktika, Güney Kutbu'nun olduğu yerdir. Aynı zamanda dünyanın en kurak bölgesi olan Antarktika, günümüzde zaman zaman -90 santigrat derece sıcaklığa düşen yaşam şartlarında yaşayan 1000'e yakın dünya tarihini ortaya çıkarmak için çalışan bilim insanını misafir ediyor. Bu bilim insanları ise geçmişten günümüze bu gizemli ve soğuk kıtada araştırmalar yapıyorlar. Biz de bugün sizlere Antarktika'da buzulların içinde bulunmuş şaşırtıcı keşiflerden bahsedeceğiz. 1. Kaptan Robert Falcon Scott. Kraliyet Donanması subayı ve kaşifi Kaptan Robert Falcon Scott'ın Antarktika'da yaptığı keşiflerle videomuza başlıyoruz. Kaşif 1901-1904 keşif seferi ve 1910-1913 Terra Nova seferi olmak üzere Antarktika'ya iki sefer düzenlemiştir. İkinci seferinde ise Kaptan Scott Güney Kutbu'na ulaşan ilk kişi olmayı hedeflemiş. 17 Ocak 1912'de 5 kişilik ekibiyle Güney Kutbu'na vardıklarındaysa amaçlarına 4 hafta geç kaldıklarını fark etmişler. Çünkü Norveçli Roald Amundsen ve ekibi onlardan önce orada olmayı başarmıştır. Ancak pes etmeyen Kaptan Scott dönüş yolunda keşfettiği fosiller sayesinde burada orman olduğunu ve Antarktika'nın diğer kıtalarla birleşik olduğunu kanıtlamış. Fakat Scott ve ekibi dönüş yolunda açlık ve aşırı soğuk sebebiyle hayatlarını kaybetmişler. 8 ay sonra aynı bölgeye gelen arama ekibi ise Scott ve ekibinin cansız bedenlerinin yanında topladıkları fosiller, tuttukları hava durumu kayıtları, çeşitli notlar ve Scott tarafından çekilmiş fotoğraflar bulmuşlardır. Bu cesur ekip seyahatleri boyunca karşılaştıkları korkunç sona kadar araştırma ve keşif amaçlarından asla sapmamışlardır. Pes etmeden araştırma yapan ekip yaptıkları keşiflerle dünya tarihini büyük ölçüde aydınlatmayı başarmışlardır. Scott'ın 1912'de yaptığı Güney Kutbu gezisinde toplanan veriler buzul bilimi, jeofizik, oşinografik akıntılar ve dünyanın manyetik alanları ile ilgili çalışmaları yıllarca beslemiştir. O esnada bulunan fosillerden biri de 250 milyon yıllık soyu tükenmiş bir huş ağacı türüdür. Bu ağacın Antarktika'da bulunması ise tüm güney kıtalarının bir zamanlar birleşik olduğunu kesin olarak kanıtlamaktadır. Kayan kıtalar teorisini destekleyen bu önemli keşif, gezegenimizi jeolojik olarak anlama sürecimizdeki çok önemli bir zinciri tamamlıyor. 2 numara. Şimdi sıra geldi videomuzun en garip konusuna. Bu fotoğraf son dönemde internette viral haline gelmiş durumda. Fotoğrafta buzulların tam ortasında açılmış yarıkta garip bir cisim dikkat çekiyor. Birçok kişiye göre bu bir uzay gemisi.
Dünyaya gelen uzaylılar bilinmeyen sebepten dolayı buzullara iniş yapmışlar ve daha sonra da bir şekilde uzay aracı buzulların altında kalmış. Peki sizce bu mümkün olabilir mi? Bu fotoğraf hakkındaki görüşlerinizi çok merak ediyoruz. Lütfen buzulların altındaki bu uzay gemisi benzeri cisim hakkındaki teorilerinizi bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. 3. Dinozor fosili. Takvimler 2004'ü gösterdiğinde ise yine bilim insanları çığır açan bir şey keşfetmişler. Antarktika kıtasındaki dağlar ve eski çağlardan kalma denizleri araştıran bilim insanları daha önce bilinmeyen iki yeni çeşit dinozor keşfetmişler. Yapılan açıklamada dinozorların fosilleşmiş kalıntılarının bir zamanlar daha ılıman bir iklime sahip olan Antarktika kıtasında birbirlerinden binlerce kilometre uzaklıkta ve bir hafta arayla bulundukları belirtilmiş. Bildiğiniz gibi günümüzde Antarktika tamamen buzlarla kaplı. Fosili bulunan dinozorlardan etobur olanı Antarktika Yarımadası'nın açıklarındaki James Ross Adası'nda bulunmuş. Keşiflerde görev alan bir uzmansa bulunan dinozorun boyunun ve kemiklerinin söz konusu fosilin yaklaşık 1.8-2.4 metre boyundaki koşan bir dinozora ait olduğunu gösterdiğini ifade etmiş. İkinci fosilin ise dört bacaklı ve bitkiyle beslendiğini açıklamış. Bu ikinci dinozor fosili ise Antarktika kıtasının binlerce kilometre iç kısmında bulunmuş. Bulunan kalıntılardan yola çıkılarak Mosasaurus ve Plesiosaur cinsi olan ve su altında yaşayan dinozorların 71 milyon yaşında olduğu tahmin ediliyor. 4. Karides. Sırada Antarktika'da keşfedilen karides benzeri bir canlı var. NASA 2010 yılında Antarktika'da buz kütlesine yaklaşık 200 metre derinliğinde bir kuyu açmış. Fakat kuyuda bir anda ortaya çıkan canlı bilim insanlarını şoka sokmuş. Bilim insanlarının kuyuya soktuğu kameraların objektifine karides benzeri bir canlı takılıyor. Bu canlı sanki dans ediyormuşçasına ipin etrafında geziniyor. Böyle bir canlıyı görmeyi beklemeyen bilim insanları ilk başta yalnızca derin, karanlık ve soğuk bir su kuyusuna daldıklarını düşünüyorlardır. Ancak gerçekte kuyuda yeni bir karides türü keşfetmişlerdir. Hiçbir canlıya benzemeyen karides 10 santimetre uzunluğundadır. Ancak bir zamanlar dış dünyadan üzerlerindeki buz tabakası sayesinde korunan bu canlıları açılan kuyu nedeniyle şimdi penguen, balina ve foklara yem olma tehlikesi bekliyor. Araştırmacılarsa bu canlının karides olarak mı tanımlanması gerektiğine henüz karar verememişler. Peki sizce Antarktika'da keşfedilen bu canlı yeni bir karides türü olabilir mi? Ayrıca bu keşif esnasında yeni karides türünden farklı olarak tam 19 canlı türü daha keşfedilmiş. İnanılmaz, öyle değil mi?
5. Dev hendek ve sıcak kayalar. Dünyada rakımı en düşük nokta Batı Antarktika'da bulunan Bentley Subglacial'dır. Derinliği 2555 metre olan bu nokta dünyanın yüzeyinde okyanus tarafından kapsanmayan en derin noktadır ve tamamen buzla kaplıdır. Büyük çukur olarak da bilinen bu nokta Büyük Kanyon'dan daha derindir. Uydular ve buza nüfuz eden radarları keşfeden bir grup bilim insanı tarafından keşfedilmiştir. Hem ulaşımı hem de iklimi zor olduğu için tam anlamıyla bir bilimsel çalışma yapılmasa da buzun altında başka bir dünya olduğu konusunda herkes hemfikirdir. Öyle ki birçok kişi bu dev çukurun bulunduğu noktanın altında Yellowstone kadar güçlü bir yanardağın olduğunu düşünüyor. Bu nokta 1928 ile 1941 yılları arasında Amiral Richard Byrd tarafından keşfedilen Marie Byrd topraklarıdır. Antarktika'nın batısında yer alan bu topraklarda bilim insanları dikkate değer bir hareketlenme keşfetmişler. Önce bunun buzları eriten bir yanardağ olduğunu düşünmüşlerdir. Bu araştırma ise bu yanardağın küresel ısınmayı desteklediğini ve 11 bin yıl önce oluşan buz örtüsünü yok edebileceğini ortaya koyuyor. Yüzeyin altında eriyen buz tabakaları buzulların parçalanmasına sebep oluyor. Elde edilen bulgular ışığında gelecekte ne oranda bir buz kütlesinin kaybedileceğini tahmin etmek de mümkün. Antarktika'nın su altı sistemleri kısa bir süre içerisinde yüzeydeki buzun 6 metre yükselmesine sebep olabilir. 6. Yıldız tozu. Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz ilginç Antarktika keşifleri sizi yeterince şaşırtmadıysa sıradaki keşif sizi kesinlikle tatmin edecek. Çünkü Antarktika'da yıldız tozu bulunmuş. 2019 yılında bilim insanları Antarktika kıtasında yıldız patlamalarından arta kalan 60 izotoplu demir elementi keşfetmişler. İşin ilginç yanı bu element dünya üzerinde bulunmamakta ve doğal kaynaklardan elde edilmemektedir. Demir 60 adındaki bu elementin enerjisi biten büyük yıldızların meydana getirdiği süpernova patlamalarıyla veya kozmik tozların kozmik radyasyonla etkileşmesi sonucu ortaya çıkıyor. Ayrıca bilim insanları söz konusu elementin komşu yıldız sistemlerinden dünyaya ulaşan bir kalıntı olduğunu belirtmişler. Bu element ilk kez 20 yıl önce okyanus derinliklerinde bulunmuştur. Yaklaşık 2,6 milyon yıllık yarı ömre sahip olan Demir 60'ın mevcut kalıntılarının dünyaya dışarıdan, komşu yıldızlardan gelmiş olması gerektiğinin altı çizilmiş. İncelenen kar kütlelerinin son 20 yılda oluşan tabakalar olduğuna işaret eden araştırmacılar, kalıntıların daha yakındaki yıldız sistemlerinden dünyaya taşındığını tahmin ediyor.
7. Bakteri. Sırada Türk bilim insanlarının Antarktika'da keşfettikleri yeni bakteri türü var. Antarktika'dan getirilen örnekler üzerinde araştırma yapan Türk bilim insanları tarımda yaygın olarak kullanılan ve bitkileri öldüren kimyasal maddeleri zararsız hale getiren bir bakteri türü bulmuşlar. Bu bakteri türü ilk defa kutup bölgesinden elde edilmiş. Bu yeni bakteri türü yabancı otları öldüren kimyasal bir maddeyi doğada kalıntı problemini önleyecek şekilde zararsız hale getiren bir türdür. Ayrıca araştırmada yer alan bilim insanları keşfin çevre kirliliğini önlemede büyük önem taşıdığına dikkat çekmişler. 8. Kafatası. Antarktika bölgesinde bulunan belki de en ilginç şey insan kafatasıdır. 1985 yılında araştırmacılar 1820'lerin başlarından beri orada olduğunu düşündükleri bir insan kafatasıyla karşılaşmışlar. Bu ilginç keşifse araştırmacıların Antarktika'ya çıkan ilk insanlar olmadıklarını kanıtlıyor. Güney Şili'den yerli bir kadına ait olduğu tahmin edilen kemikler Güney Shetland adalarının Yamana sahilinde bulunmuş. Tüm bu keşiflerse Antarktika'nın sadece buz ve penguenlerden oluşmadığını, buzdağlarının yanı sıra buzulların altında kemiklerle dolu mezarların da yer aldığını gösteriyor. 9. Dağlar ve vadiler. Bilim insanları Antarktika'da yaptıkları araştırmalarda ilginç şeyler keşfetmeye devam ediyorlar. Bu sefer Antarktika'da buz örtüsünün altında sıra dağların ayırdığı dev buzul vadileri keşfetmişler. Araştırma ekibi havadan yaptıkları yeraltı radar ölçümlerinde Antarktika'nın batısında buz örtüsü altında kuzey-güney yönlü sıra dağların ayırdığı 3 büyük buzul vadisinin varlığını tespit etmiş. Foundation Yarığı adı verilen en büyük vadinin 35 kilometre genişliğinde ve 350 kilometre uzunluğunda, Patuxent Yarığı adı verilen ikinci vadinin 15 kilometre genişliğinde ve 300 kilometre uzunluğunda olduğu belirtilmiş. Ayrıca Offset Rift Havzası olarak adlandırılan 3. vadinin 30 kilometre genişliğinde ve 150 kilometre uzunluğunda olduğu açıklanmış. Bilim insanları söz konusu vadilerin erime halinde kıtanın merkezindeki buzulların kıyıya kaydırarak buz kaybını hızlandırabileceği uyarısında bulunmuşlar. Peki Antarktika kıtasındaki buzulların altında yapılan keşifler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.